Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün çok güncel ve aynı zamanda ekonomik açıdan da kritik bir konuya değiniyoruz. Gazze-İsrail-Hamas anlaşması ve bunun küresel etkileri. Ama dikkat, bu sadece Orta Doğu siyaseti değil, altın ve kıymetli madenler açısından da büyük sonuçlar doğuruyor. Belki fark ettiniz, son dönemde altın inanılmaz yükseliyor. Bunun nedenleri sadece ekonomiyle ilgili değil, politik gerilimler ve belirsizlikler de çok büyük rol oynuyor. Bu videoda hem devletlerin hem de bireylerin güvenli liman arayışlarını tarihsel verilerle birlikte anlatıyorum. Sonuna kadar izlerseniz altını sadece yatırım aracı olarak değil, küresel belirsizliklerde güvenli liman olarak nasıl değerlendireceğinizi de göreceksiniz. Öncelikle İsrail-Hamas anlaşmasıyla başlayalım. Bu anlaşma kısa süreli bir ateşkes sağladı. Yani bölgede kısa bir nefes etkisi yarattı. Ancak kalıcı bir çözüm yok ve herkes bunun farkında. Bu belirsizlik özellikle Orta Doğu'ya yatırım yapan ve bölgeyi ekonomik olarak izleyen devletler ve yatırımcılar için çok önemli bir risk oluşturuyor. Peki bu durum altını nasıl etkiliyor? Basitçe söylemek gerekirse insanlar ve devletler belirsizlik dönemlerinde güvenli bir liman arıyor. Altın işte burada devreye giriyor. Anlaşma kısa süreli güven hissi verse de kalıcı çözüm olmadığından altına olan talep hala yüksek. Birazdan değineceğimiz gibi bu sadece Orta Doğu ile sınırlı değil. Ekonomik ve küresel siyasi gelişmelerle birleştirildiğinde altın fiyatlarını ciddi şekilde etkiliyor. Gelelim ekonomiye. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi son dönemde kırılgan. Fed tartışmaları, Donald Trump'ın politikaları ve bütçe sorunları piyasaları etkiliyor. Bu ortamda dolar değer kaybediyor ve bu da altına yönelimi artırıyor. Örneğin Türkiye, Çin ve Rusya gibi ülkeler altın stoklarını hızla artırıyor. Bu sadece ekonomik bir hamle değil, aynı zamanda stratejik bir hamle. Çünkü küresel finans sistemi değişiyor. Eskiden Birinci Dünya Savaşı sonrası kurulan sistem işlerken artık yepyeni bir sistem geliyor ve devletler bunun farkında. Kısacası ekonomi kırılgan, dolar zayıf ve altın güvenli bir liman olarak ön plana çıkıyor. Ve işin ilginç yanı ekonomik belirsizlik ve politik riskler birbirine bağlı. Ekonomi kadar politik riskler de önemli. Ukrayna-Rusya savaşı halen devam ediyor ve bu durum yatırımcıları güvenli limanlara yönlendiriyor. Çin-Amerika hegemonya mücadelesi de piyasaları ciddi şekilde etkiliyor. Orta Doğu'daki gerilim ise hala sürüyor. İsrail-Hamas anlaşması kısa süreli bir rahatlama sağladı ama kalıcı bir çözüm yok. İran-İsrail gerilimi de devam ediyor. Tüm bunlar birleşince hem devletler hem de bireyler güvenli limana koşuyor. Yani altının yükselişi sadece ekonomik değil, Politik riskler ve jeopolitik belirsizliklerle de doğrudan bağlantılı. Ve buradan doğal olarak bireysel davranışlara geçiyoruz. Çünkü insanlar da devletler gibi riskten korunmak istiyor. Türk halkı zaten altına çok değer veriyor. Ama artık bu trend küresel hale geldi. İnsanlar dijital paraya güvenini kaybediyor ve fiziki altına yöneliyor. İlginç bir nokta, gümüş de yükseliyor. Onsu 51 doları geçti ve 1980 yılından beri ilk kez rekor kırdı. Yani sadece altın değil, kıymetli madenlerin tamamı güvenli liman ve yatırımcı aracı olarak öne çıkıyor. Bu noktada aklımıza doğal olarak tarihsel veriler geliyor. Çünkü altının bu kadar yükselmesinin ne kadar normal, ne kadar hızlı olduğunu anlamak için geçmiş verilere bakmak lazım. 2008 mali krizinde altın ons başına 1000 doları geçti. 2020'de 2000 dolar, Mart 2025'te 3000 dolar ve Ekim ayı 2025 yılında 4000 dolar. Dikkat edin, yükseliş temposu inanılmaz hızlanmış durumda. Önce 12 yıl, sonra 5 yıl ve şimdi sadece 7 ayda bu seviyeye ulaştı. Bu da altının finansal sistemdeki rolünün yeniden fiyatlandığını gösteriyor. Bireyler için ipuçları. Dijital değil, fiziki altın tercih edin. Evinizde saklama koşullarınız uygun mu? Buna dikkat edin. Uzun vadeli düşünün ve panik yapmayın. Altın kriz dönemlerinde gerçek değerini koruyan güvenli bir liman. Savaş veya küresel kaos olduğunda elinizdeki altın çok kıymetli hale geliyor. Özetle İsrail-Hamas anlaşması kısa süreli bir nefes sağladı ama kalıcı çözüm yok. Rusya-Ukrayna savaşı ve Çin-ABD gerilimi gibi küresel risklerle birleşince altın ve kıymetli madenler yükseliyor. Devletler ve bireyler güvenli liman arıyor. Altın sadece bir yatırım aracı değil, küresel sistemdeki değişimin ve belirsizliğin bir göstergesi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki analizde yine güncel gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Hoşça kalın.